Merhaba arkadaşlar. İpuçları bulmaca bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölümü. Yanımda kuzenim var. Hacer.
Merhabalar.
Bugün dış ses gelmiş, benim gece lambamı çıkartmış, bir de saklamış.
<laughs>
Dedim nereye sakladın? Söylemem, ipuçları bölümünü çek, öyle yapalım dedi. Ben de mecburen yanıma kuzenimi almak istedim.
Evet.
Onunla beraber bu sefer çok zor yapmış ama ikinci bölümünü. O yüzden kuzenimi de çağırıyorum.
Aynen. Biz bilmiyoruz ama bize söyledi ki çok zor dedi.
Geceleri o yüzden uyuyamıyorum ben.
<laughs> O yüzden lambayı bulmak zorundayız.
Yani ilk baş bize bunu verdi, bu kağıdı.
Hadi bakalım başlayalım. Dış ses.
Ay, içinde bir şey yazıyor. Sesleniyorsan sesini duyan biri olur. Dur ya. Canlı derslerde biz bir şey kullanıyoruz. Mikrofon.
Hoparlör.
Ay, mikrofon.
Mikrofon. Evet.
Aa, altında varmış. Evet.
Evet.
Sen oku bakayım. Sıra sıra okuyalım.
Arkadaşlar şöyle bulduk. Okuyorum.
Sesli oku.
Çekersen gündüz olur, çekmezsen gece olur.
Lamba olur da lamba saklı zaten.
Lamba içine saklayamaz yani.
Lamba bunu çekmek hali yok ya.
<laughs>
Orada ipucu var. Bu çekme.
Aa, perde. Aynen. Çekince gece olur, çekmezsen gündüz olur.
İsmini bir canlıyı benzetirler ama cansızdır. Bu resim olabilir ya da şu resimler olabilir ama onlar da değil.
Şu çerçeve olabilir belki. Yok, taş.
Dur. Onlar değilse o zaman elektronik bir şeydir. Fare.
Aynen, dur dur, ben bakayım.
Dur dur dur. Burada yok. İçindedir.
Pillerin oradadır.
Aynen.
Aa evet, bulduk. Şimdi sen okuyorsun.
Lan tara şeyine saklamış.
<laughs> Dış ses bayağı bir çılgın birisi de.
Yani kafayı yiyor bazen.
<laughs>
Dokunursan yazar, dokunmazsan yazmaz.
Dokunursan yazar. Fare mi yine?
Budur.
Klavye.
Klavyedir.
Allah, şu anda kırdım.
Aa, burada.
Aa, hiç görmedim. Ben okuyordum Mehmet.
Burada. Tamam, sen oku.
Şöyle açıyoruz. Dış ses var ya senin. Kesilmeden önce canlıdır ama kesildikten sonra cansızdır.
Canlı. Nasıl ya? Öyle bir şey mi var bilmiyorum.
Kesilmeden önce canlıdır.
Kesilince cansızlar.
Kağıt mı? Kağıt olabilir belki.
Hayır be. Hayır be. Öyle değil mi? Kitaplıktadır. Ha, bu, dur dur.
Yok, dur bir saniye.
İçine bakalım bunu.
Ben bakıyorum.
Dur dur, şöyle hızlı yap.
Ben Mehmet dur.
İlk başları koymuş olabilir.
Hayır, aralarına koymuş olabiliriz ses.
Nerede? Heh, bulduk arkadaşlar.
Ha. Aha bulduk.
Ah Mehmet'te. Dış ses seni çok kurnazsın.
Vallahi kurnaz ya. Oval bir şeklin içinde küçük insanlar.
Oval.
Bu. Tamam. Aa.
Aa.
Oradan acaba.
Bulduk.
Çok kolay yazmış ama.
<laughs> Ve dış sesin fotoğrafındaydı.
<laughs>
Bilgileri hatırlamak için.
Rap diye tutulur. O?
Aa, o şurada.
Rap diye dediğini de anladım. Yerine koyalım sonra. Her tarafı dağıtmayalım.
Bir saniye, aynen. Şöyle Mehmet, sen okuyorsun değil mi?
Dur. Evet.
Şöyle Rabbi. Burada orada Mehmet'in İngilizce Darnet belgesini gördünüz.
<laughs> Göstersene güzel ses.
Hadi.
Bir ses onu göstersene.
Tamam hadi hadi. Benim de var canım.
Aa, her tarafını rap diye yapmışlar.
<laughs>
Açarsan açılır, kapatırsan kapanır. Kapı.
Bilgisayar.
Ha, bilgisayar kasası, bilgisayar kasası.
Bilgisayar.
Bilgisayar deyince aklıma geldi lan. Altı.
Şu altında mı? Aa evet.
Üstü. Aa, üstünde değil sandım.
Üstünde değil.
Tamam, oku.
Çizip boyarsan güzel şekil ortaya çıkar.
Ay.
Çizip boyarsan güzel şekil ortaya çıkar. Şurada bir yer.
Çizip boyarsan ne yazıyor?
Güzel bir şekil çıkar diyor.
Çizip boyarsan
Burada mı?
güzel şey çıkar.
Boyu vermiyor.
Heh. Arkasında.
Aha bulduk.
Tamam, bunu yerine koy.
Koyabilirsem. Kim okuyordu ben? Ya sen okuyorsun.
Evet. Koyamazsan yere koy ya.
İki dakika şuraya koyalım.
Sonra düzeltirim.
Alırım. Alırız.
Bir de kesmiş. Tırnaklarını boyar. Oje çok kolay.
Oje.
Ya niye bu kadar basit yapıyor ya?
Dış ses bayağı bir. Bazıları basit, bazıları zor.
Hadi çek beni, çek. Beni çek.
Evet dış ses. Böyle bulduk.
Buldun mu? Heh, tamam.
Şöyle dizeyim.
Ay.
Estağfurullah. <laughs> Şeytan var.
Evet.
Evet. Işıkları yanıp söner.
Işık, lamba. Burada mı? Bunun üstüne koyacak hali yok ya.
Burada bir kağıt buldum. Orada şurada. Evet çünkü bayağı bir ışık yanıyor.
Tamam ver eli.
<laughs>
Baksana. Ha, internet çekmiyor ya, ışık gözüküyor.
Tamam hadi.
Tamam. Dikdörtgen kutunun içinde her şeyi gösterir. Bekle hemen.
Dikdörtgen kutunun içinde.
Dikdörtgen kutu.
Yastık.
Hadi.
Aa kitaplık. Dır. Yok kitaplık değildir.
Dikdörtgen kutu diyor ama bak. Bu mu?
Arkadaşlar.
Ay, bilgisayar mı? Bunun arkasında bir şey yok. Altında mı? Ha burada.
Aha buldum.
Buldum.
Ben okuyorum.
Evet, şunu atalım da şuraya. Aha.
Ses sen çok kurnazsın var ya.
Koyarsan kafana tatlı rüyalar kaplarsın. Yastık yastık.
Yastık.
İçine mi sakladın?
Öbür yastık da var. Ben de ona bakayım.
Sen ona bak.
Aa lamba! Bulduk! Lamba!
Lamba!
Aa üstünde ana üstünde bir şey var.
<laughs> Üstünde bir tane kağıt var.
Dur ay sulamış.
Ben de değil mi? Yok.
Yoksa İpuçları gece lambanı buldum.
Beraber okuyalım bunu.
Buralarda bakarsan görürsün zaten.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Mehmet kuzenimle lambayı bulmayı başardık. Çok maceralı bir şeydi.
Durun durun. Arkasına bir müzik koy. Seni buldum ama. Artık seni takarım.
<laughs> Arkadaşlar Mehmet küçük çocuk gibi gece lambasını buldu.
Aa yanıyor. Şey alma. Buldum.
Evet arkadaşlar, ben de
Buldum.
Sonraki videomuzda görüşmek üzere.
ses bu arada. Sonraki videomuzun gelmesi için.
Durun durun durun.
Evet arkadaşlar, bir dakika.
Size bir şey diyecek ayı. Arkadaşlar beni buldular. Ben de dış sesin yanındaydım.
Evet arkadaşlar, sonraki videomuzun gelmesi için 100
Sonraki videomuzda
500.
beğeni olması lazım.
Yok ya o kadar da abartma. Daha yeni 50 like.
Arkadaşlar.
beğenmeyi ve abone olmayı, katılmayı asla unutmayın.
Hala 20. 10 like, 10 like. 10 like, 10 like de. 10 like şimdi.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Arkadaşlar durun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. 10 like atarsanız 3. bölümü de geliyor.
Çok sevinçliyiz.
Evet arkadaşlar, 10 like dememizin sebebi de bu video YouTube'u daha yeni
Yani. Daha yeni başladık.
Aynen.
başlamamızdır.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bay bay.